Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde saat sıfır üç sıfır ikide meydana gelen ve Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi tarafından merkez üssü İzmit Gölcük olarak açıklanan yedi nokta dört şiddetindeki deprem bölgemizde de derin yaralar açtı. Marmara depremi olarak da adlandırılan deprem özellikle İzmit, Adapazarı, Yalova ile İstanbul, Bursa ve Eskişehir'in bir kısmı ile Düzce, Gölyaka, Cumayeri, Çilimli ve Gümüşova ilçelerinde can ve mal kaybına neden oldu. on yedi Ağustos deprem felaketinde bölgemizde en fazla can ve mal kaybı Düzce, Gölyaka, Cumayeri ve Gümüşova ile Çilimli ilçelerinde meydana geldi. Toplam iki yüz yetmiş kişinin hayatını kaybettiği depremde altı yüz seksen beş kişi enkaz altından kurtarıldı. bin yüz elli yedi kişi de yaralanarak çeşitli hastanelerde tedavi altına alındı. Evleri yıkılan ve hasar görenler için Düzce'nin çeşitli kesimlerinde çadır kentler kuruldu. Kısa süre sonra depremzede ailelerin geçici olarak barınması için prefabrike konutların yapımına da hemen geçildi. Biten konutların hak sahiplerine dağıtımı da kura ile gerçekleştirildi. Bu arada kesin hasar tespit raporuna göre konutu yıkık ve orta hasarlı olanlara mal sahibi ya da kiracı olduğuna bakılmaksızın ayda yüz milyon lira olmak üzere bir yıl süreliğine geçici olarak barınma yardımı yapıldı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda saat sıfır üç sıfır ikide yedi nokta dört büyüklüğünde meydana gelen ve kırk beş saniye süren Marmara depremi Kocaeli, İstanbul, Yalova, Sakarya ve Düzce'de yıkıma sebep oldu. iki bin on yılında yayımlanan meclis araştırma raporuna göre on sekiz bin üç yüz yetmiş üç kişi hayatını kaybetti, kırk sekiz bin dokuz yüz bir kişi yaralandı. Büyük kayıplara sebep olan depremde iki yüz seksen beş bin iki yüz on bir ev ile kırk iki bin dokuz yüz iki iş yeri hasar gördü. Marmara depreminde İstanbul'da dört yüz elli dört kişi yaşamını yitirdi. Yalova, Düzce ve Gölcük'ten getirilen yaralılardan hayatını kaybedenlerle bu sayı dokuz yüz seksen bire çıktı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremin üzerinden tam yirmi beş yıl geçti. Ancak ölsem kemiklerim unutmaz diyen depremzedelerin acıları hala hafızalarda.
E, kız kardeşim, çoluk çocuğu hepsi onlar e, vefat ettiler depremde. İşte eniştem, çoluk çocuğu hepsi aile olarak onlar vefat ettiler. E, çok olağanüstü şeyler de yaşadık depremde. Sıra dışı dediğimiz hani milletin anlattığı. Deprem gerçekten bir felaketti. E, duygu kitlemesi diyorlar buna psikologlar. Kız kardeşim ben götürürken mezarlığa korna basarak götürmüş. E, git, yani arabaya korna basarak yani bulduk sevinci var.
Neye basarak? Hmm.
Yani orada e, o ölümü artık düşünemiyorsunuz. Cenazesini bulduğunuza şükrediyorsunuz.
Kaç saat bulamadınız kardeşinizi?
İki gün.
İki gün boyunca aradınız.
İki aradık. E, bina yerle bir olmuştu. E, bizim kendi oturduğumuz binanın etrafımızdaki bütün evler de yıkıldı. Yani bir normal bir deprem değildi bu. O sesten dolayı çoğu kimse kendine gelemedi. Vallahi ben kıyamet kopuyor diye düşündüm. Artık dünyanın sonunu gel. Çünkü ayakta duramıyorsunuz. Sizi yerle yere vuruyor. Kalkıyorsunuz, yere yıkıyor. Belki on beş gün sonra sıcak yemek yedik.
Yakınlarınızı.
Yani bunları yaşadık. Allah bir daha da yaşatmasın.
Deprem olduğu gün bizim sahilde bir çay bahçemiz vardı. Her gün zaten her gece biz sabahlara kadar otururduk. Çünkü bizim Kavaklı'nın yerlisi gece on ikiden sonra gelen gruplardı. Sabaha kadar oradaydık. Yine o gece de oradaydık. E, deprem anı herhalde anlatmam gerekiyor burada. Oturuyoruz normal her akşam oturduğumuz gibi e, sandalyelerde oturuyoruz, masalarda. Birden böyle bir yerde hafif bir sirken, sirkeleme oldu. Dedik ne oluyor acaba demeye kalmadan alttan bir gümleme oldu. O gümlemeyle zaten oturduğumuz sandalyeler yerden havalandı. Çok şiddetli bir vuruş oldu. O vurmanın etkisiyle yerlerde dalgalanmalar. Tabii biz yere düştük aynı anda. Yerlerde bir dalgalanmalar, yerlerin yarılması, o parke taşlarının patlayıp havalara uçması falan. Yani dedim herhalde kıyamet kopuyor. Ben, benim bildiğim kıyamet alametleri bu şekilde gelişecek diye okuyorduk hep kitaplardan. Öyle bir şey sandım. Deprem gibi değil çünkü deprem daha önce de bir iki deprem olsa sallardı geçerdi. Böyle bir şey yaşamadık daha önce. Ondan sonra tabii o ara birileri bağırdı. Deniz geliyor dedi ama ben denize karşıyım. Hani ben bakıyorum deniz görmüyorum. Sonra neyse şöyle bir kafamı kaldırabildim. Kaldırınca o deniz böyle bir havalanmış. Ucunun köpürmesini zaten gördüm. O vur, tabii o ara herkes kaçıştı. Dokuz kişiydik biz o anda. Herkes kaçıştı. Ondan sonra o denizin gelmesi de bizim çay bahçesinin köşeye vurmasını oradaki parçayı kopardı zaten. Çay bahçesinin yarısı kırıldı. Denize aktık biz, biz o ara. Tabii insanın can havliyle ne yapacağı hiç belli olmaz. Bayağı bir mücadele ettim. O taşın tepesine tırmandım. Tabii o ben tırmanana kadar o su benim üstümden geçti. Deniz geçti yani üstümden. Tabii burada bir çökme olduğu için, yer burada bayağı bir çökme olduğu için deniz seviyesinden altta kaldığım için deniz boşalması yaşadık. Tabii o denizin bu sefer aldı beni deniz bayağı bir ne kadar diyeyim bir beş yüz altı yüz metre kadar suyun altında gittim. Taklalar ata ata gözümü açtım ama şimdi ne o bilsem ki öteden çıkacak paniklemeyeceğim ama bilmiyorsun ki sonunun ne oldu. Dedik herhalde ölüyoruz. Bari kelime-i şehadet getireyim dedim. Allah'ım imanlı ölmek nasip etsin. Derken sonunu hatırlamıyorum. Suyun altında bayıldığımı hatırlıyorum. Çünkü nefesim bittiği an gerisini hatırlamıyorum. Kendime geldiğim zaman çay şey Luna Park'ın etrafında demir, demir korkuluklar vardı. O korkuluklarda oturur bir vaziyette buldum kendimi. Sanki biri beni oraya oturtturdu. Bu şekilde gidiyorsun. Tam tersi oturmuşum, ayaklarımı uzatmışım, ellerime de ben bir sadece kafam suyun dışında, bedenim suyun içindeydi. Sonra sabaha kadar tabii çünkü öyle bir şey ki insanlar sahile gelemiyor çünkü su var. Su olduğu için bir sesleri duyuyorum ama beni kimse duymuyor. Çok fazla gürültü var.
Enkaz içindesiniz.
Ba, tabii suyun içindeyim hala. Ondan sonracıma sabaha kadar bayağı bekledim, bekledim. Kimse bir gelenler var ama çok uzak mesafe sesimi duyuramıyorum ya da ben çıktığını sanıyorum. Belki de sesim çıkmıyor. O ara ara kopmalarım var. Bacağım değil, bacağım yarıldı. Aslında çok bir yaram yok ama şimdi denizdeki basınçla benim bacağıma yosun, taş, demir parçaları dolduğu için onu da o temizlenemeden dikildiği için bacağım mikrop kaptı. Tabii mikrop kaçınca da e, altı kere ameliyat oldum. En sonunda kesmeye getiriyorlardı. Yine köydeydik.
Kesmeye indirdiler. Sağ olsunlar İstanbul'dan bir cerrah takımı kendileri bir toparlanmışlar. Burada bir sahra çadırı kurdular. Sağ olsunlar onlar benim bacağıma güzel bir ameliyat ettiler. Ondan sonra da çok şükür yüz tane iğne oldum. yüz tane iğneyle de ayaklandık. Bir daha da bir sıkıntı yaşamadım hamdolsun. Şimdi ben bizde mesela doğuda olan depremde o insanların yaşadığı o kadar, onların hiçbir sıkıntısı yani ev derdi, araba derdi, giyim derdi, yemek derdi. Asla öyle bir şey düşünemiyor, düşünemiyorsun. Biz inanır mısın? Benim e, eltimin kız oğlan kardeşi bu şu sahildeydi. Çocuk on bir gün sonra sudan çıktı. on bir yaşında erkek çocuğuydu. Çocuğun zaten cesedi tanınmayacak bir vaziyet. Kolundaki saatten tanıdılar. Ben annesine gözün aydın dedim ya. O öyle bir konumdaydık. Yani öleni artık unutuyorsun, cesedini bulana biz alkış tuttuk, kahkahalar attık ceset çıkan. Yani bu, bu normal insan tepkisi değildi yani. O yüzden de yani deprem oldu bitti. Çok şükür her şey yerini buldu ama tabii ki o yaşananlar asla unutulmaz. Ölsem kemiklerim unutmaz diyorum. Rabbim kimselere de yaşatmasın.
Düzce Valisi Selçuk Aslan on yedi Ağustos Düzce Valisi Selçuk Aslan on yedi Ağustos Marmara depreminin yirmi beşinci yıl dönümü anısına Valilik Koordinasyonunda AFAD İl Müdürlüğü'nce düzenlenen ve arama kurtarma faaliyetlerinde bulunan sivil toplum kuruluşu üyeleriyle AFAD gönüllülerinin katıldığı yön, rota ve koordinasyon eksenli oryantiring yarışmasına iştirak etti. Düzce Valisi Selçuk Aslan yarışmada başarılı olan katılımcılara hediyelerini takdim ederken deprem gerçeğinin toplumun her kesiminde daima canlı tutulması gerektiğini vurguladı.
on yedi Ağustos'un yıl dönümü yaklaşırken AFAD İl Müdürlüğümüzce AFAD gönüllülük sistemine kayıtlı üyelerimiz ve ilimizde bulunan temel faaliyet alanı arama kurtarma olan sivil toplum kuruluşu üyelerimizin katılımıyla yön, rota ve kondisyon eksenli oryantiring yarışları düzenlendi. Arkadaşlarımızın heyecanı bizi de mutlu etti. Motivasyonları bizi de mutlu etti. Yarışırken öğreten bir sistem olması ayrı bir güzellik. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tüm milletimizi afetlere karşı daha dikkatli, daha duyarlı, daha hazırlıklı olma noktasında çağrıyı yenilerken on yedi Ağustos depreminde ve diğer depremlerde yitirdiğimiz canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Tüm hemşerilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Usta tiyatro oyuncusu Haldun Dormen, Düzce'ye özel bir ziyaret gerçekleştirdi. Düzce Valiliğinin organizasyonunda Mutfak Sanatları Merkezi'nde ağırlanan Dormen'e Düzce Valisi Selçuk Aslan, Vali Yardımcısı Ömer Sağlam, Düzce Belediye Başkan Başdanışmanı Burçin Sarıcan, Başkan Yardımcısı Hasan Günden, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir ile Düzce İl Kültür ve Turizm Müdürü Esra Alemdaroğlu da eşlik etti.
Düşününce çok daha da heyecanlanıyorum. İnşallah bana da oynamak kısmet, kısmet olur.
İnşallah, inşallah hocam mutluluk duyarız. Alttan gelen e, tiyatrocuların esin kaynağısınız, ilham kaynağısınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Böyle e, neredeyse iki bin yıllık bir tiyatroda, antik tiyatro mekanındayız.
Ben de neredeyse iki bin yıllık oldum yani. <laughs>
Estağfurullah hocam, siz yirmili yaşların enerjisi içerisindesiniz.
Sağ olun.
O bilge tiyatro konusunda, gerekse hayat tecrübesi konusunda bilge kişiniz e, tüm gençlere ilham verecektir.
Sağ olun efendim. Ama yani gerçekten böyle bir yer keşfetmek müthiş bir şey. Bekliyoruz efendim. Bütün Türkiye'yi bekliyoruz. Tiyatro severler herkesi bekliyoruz. Tarihi görmek istiyorsanız buraya, Düzce'ye gelin.
Üniversitemizin İletişim Fakültesi'nin tiyatro, sinema bölümü ve şehir tiyatrolarındaki arkadaşlarımızın böyle doğayan bir büyüğümüzle bir araya gelmekten mutlu olacağınızı düşünerek sizler adınıza <laughs> böyle bir planlama içerisinde olduk.
Aldığım bilgiye göre tiyatromuz kuruluyormuş. Bu beni çok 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 mutlu etti. Ve yani bayağı bilgi aldım konu hakkında.
Evet.
Dijital platform. Orası içinde sinema eserleri üretilmeye başlandı. Türk sinemasının geleceğinin daha başarılı olması için sizce ne tür adımlar atılmalı? E, bu sorunun cevabını çok merak ediyorum.
Bence bu tip olayların, bu tip hareketlerin faydası var. Yani ne kadar çok şey yapılırsa, kötüler de olsa kötüler için içinde iyi yeri mutlaka çıkacaktır. Ben yokluktan cep tiyatrosu yaptım. Ve yaptığımda çok memnunum. Çünkü cep tiyatrosu benim hayatımda çok çok önemli bir şey oldu.
Şöyle.
Film adında antik bir şehir. Bu şehre ait bir antik tiyatro. Tiyatromuz üç katlı. Ee, genelde bu tür tiyatrolara Akdeniz ve Ege kıyılarında rastlanırken Karadeniz'de nadir bir eser. Tiyatromuz büyük bir yamaca yaslı ve ovaya hakim bir tepe üzerine kurulmuş. iki bin on üç yılında başlayan kazılara iki bin yirmi yılından itibaren Düzce Belediyesi'nin olaya el atmasıyla birlikte kazılar on iki aya çıkardı.
Müziği var mıydı?
Var olmaz mı? Her şey müzikal.
Terin, terin.
Evet.
Burada olmak çok heyecanlandırdı beni. Ve buraları tamamen e, tiyatroya döneceğim düşününce çok daha da heyecanlanıyorum. İnşallah bana da oynamak kısmet, kısmet olur.
İnşallah, inşallah hocam mutluluk duyarız.
Ama yani gerçekten böyle bir yer keşfetmek müthiş bir şey.
Milattan önce iki yüz yılına tarihleniyor yapımı.
Aman Tanrım.
Yani oradan hareket edersek e, asgari bin sekiz yüz yıldan e, fazla olacağını tahmin ediyoruz. Burası yani belli görüşlere göre on bin, belli görüşlere göre on beş bin kişilik.
Bekliyoruz efendim. Bütün Türkiye'yi bekliyoruz. Tiyatro severler herkesi bekliyoruz.
Doktor Faruk Öz'ün kendisinin e, size bizzat benim takdim etmem üzere verdiği bir hediyesi.
Bunu
Tamamı tamamı Düzce ürünleri. Düzce ürünleri.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre İl Jandarma Komutanı olarak görev yapan Jandarma Kıdemli Albay Murat Kılıç, Jandarma Genel Komutanlığı emrine alındı. Kılıç'ın yerine Tokat İl Jandarma Komutan Yardımcısı Jandarma Kıdemli Albay Mustafa Tetik atandı. İstanbul ve Ankara gibi önemli iki metropol arasında bulunan Düzce'de Temmuz ayında yüz kırk üç ölümlü ve yaralamalı trafik kazası, yüz sekiz maddi hasarlı trafik kazası meydana geldi. Kazalarda üç kişi hayatını kaybederken iki yüz yirmi beş kişi ise yaralandı. iki bin yirmi dört yılı Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında ise yedi yüz altmış dört yaralamalı ve ölümlü, altı yüz seksen yedi maddi hasarlı kaza meydana gelirken bu kazalarda on beş kişi hayatını kaybederken bin yüz yetmiş sekiz kişi ise yaralandı.
Bayan bu.
Bunun sürücüsü kim? Toprak, bunu sen misin?
Yok abi, ben değilim.
Kimdi?
Bir yerde adam.
Tamam, biz geçelim ya.
Abla görüyor, duruyor. Bu arkadaş görmüyor. Bu da durmuyor.
Düzce Belediyesi sorumluluk sahasındaki alanlarda rutin çalışmalarını sürdürürken muhtarlıklardan gelen istek ve talepleri de karşılıksız bırakmıyor. Çavuşlar Mahallesi Muhtarı Hayrullah Çavuşoğlu'nun talebi üzerine mahalle mezarlığında başlatılan bakım ve temizlik çalışmaları titizlikle sürdürülüyor. Mezarlık İşleri Müdürlüğü ile Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün ortak çalışmasıyla Çavuşlar Mahalle Mezarlığı'nda iş makinesi destekli yabani ot ve bitkilerle mücadele yürütülüyor.
Düzce Belediyesi'nden e, mezarlıklarımızı temizlenmesi için talepte bulunduk. Park ve Bahçeler ve e, Mezarlıklar Müdürlüğü'nden yardımları aldık. Üç günden beri ot çalışması yapıyoruz. Yabani otlarla mücadele, ot biçiyoruz. Mezarlığımız, e, alanımız çok büyük olduğu için burada kepçelerle çalışıyoruz. Tam üç günden beri temizlik yapıyoruz. Yani Düzce Belediyesi'ne bize gönderdikleri ekip için çok teşekkür ederiz. Biz hizmetimizi alıyoruz. Çok şükür tertemiz de yapacağız.
Bolu Bekir Fakılar Köyü mevkiinde ormanlık alanda dün saat on iki otuz sıralarında yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye Bolu ve çevre illerden çok sayıda itfaiye ekibi, arazöz, dozer ve helikopterler sevk edildi. Ekiplerin yangını söndürmek için başlattığı çalışma devam ediyor.
Yangın sebebiyle Yeniköy ile Bekir Fakılar Köyü'nde, Avlatlar Mahallesi ve Çaylaklar Köyü'nde, Seferler Mahallesi'nde iki yüz seksen bir vatandaşın tedbir amaçlı tahliyesine karar verildi. Akşam saatlerine kadar yüz on sekiz arazöz, yedi iş makinesi ve dokuz helikopter ile müdahale edildi. Gece saatlerinde helikopterler havadan müdahaleye ara verdi. Bolu'nun Göynük ilçesi Alanköy köyünde öğle saatlerinde büyüyen anız yangını rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü ve ormanlık alana sıçradı. Ormanlık alana yayılan alevler hızla ilerleyerek Eskişehir il sınırına yaklaştı. Sarıcakaya ilçesinde yangından kaynaklı dumanlar net bir şekilde görülürken Eskişehir kent merkezinde de gökyüzünü duman kapladı. Vatandaşların anlam veremediği ve paniğe kapılmasına neden olan dumanlar güneşi kısmen perdeleyerek gün ışığını engelledi. Vatandaşlar dumanla kaplı gökyüzünü kaydetmek için cep telefonları ile çekim yaptı.
Gökyüzü görüldüğü gibi bir tane bulut yok. Apaçık, pırıl pırıl. Her taraf öyle. Ama şuraya geliyoruz. Böyle bir bulut geliyor. Komple böyle büyük kocaman bir bulut.
Buradan buraya kadar şöyle kapatıyor. Ondan sonra tekrar apaçık. Enteresan bir görüntü.
Büyük bir ihtimalle orman yangını. E, tabii bizi çok üzüyor. Ciğerlerimiz yanıyor. Vatandaşı, milletimizi daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Piknik arkadaş gidin de yakmayın ya, yakmayın diyorlar. Camı atmayın diyorlar. Atmayın arkadaş. Niye atıyorsunuz? Ciğerlerimiz yanıyor. Şu dumana bak. Bir taraf masmavi bembeyaz, bir taraf kapkara. Dumanın ateşi var. Bunun sebebi biziz. Biz vatandaşlarız. Biz bu ülkenin insanlarıyız. Daha duyarlı olalım, daha dikkatli olalım. Yakmayalım bu ormana, pikniğe gidince, balığa gidince ateş yakmayalım, camımızı atmayalım, çöpümüzü atmayalım. Daha duyarlı, dikkatli olalım. Yaklaşık bir yarım saattir, yarım saattir gözlemliyoruz. Yarım saat öncesine kadar şu karşıya bakarsanız masmavi bembeyazdı. Eskişehir'de tabii uzun zamandır görmüyoruz böyle bir yangını. İnşallah umarım Eskişehir'de sıçramaz.
Gökyüzü şimdi çok karanlık, simsiyah dumanlar, bulutlar. Ama ne olduğu pek belli değil. Duman mı, bulut mu? Bir anda oldu bu. Bilmiyorum, birden böyle bir hava karardı. Bayağı bir kötü. Yağmur da yok ama hava bayağı bir kötü.
Yangın Sakarya'nın Serdivan ilçesi İstiklal Mahallesi Osmanlı Sokak üzerinde bulunan metal otomatik kapı sistemleri dükkanında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre dükkanda çalışanların dışarıda olduğu esnada yangın çıktı. Henüz bilinmeyen sebepten çıkan yangını görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese ulaşan itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Maddi hasarın meydana geldiği yangına ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Yangın Seben ilçesine bağlı Kuzgölcük köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Seben'den Bolu istikametine seyir halinde olan Burak Uzun idaresindeki on dört G B beş yüz kırk dört plakalı otomobilin motor kısmından dumanlar yükselmeye başladı. Sürücü hemen aracını yol kenarına park etti. Motor kısmından yükselen alevler bir anda tüm otomobili sardı. Alev topu haline dönen otomobile Kuzgölcük köyünde yaşayan vatandaşlar köye ait su tankeriyle müdahale edip yangını söndürdü. Yangın nedeniyle alev alev yanan otomobil tamamen hurdaya döndü.
Ateş hala sönmüş değil. Kaput altında bir takım dumanlar çıkıyor, yine devam ediyor.
Vedat Özkan.
Jandarma ekipleri henüz yeni geldi.
Sen kayıt yapacaksın.
Araç sahibi burada. Kaçışı. Dumanların çıkmasıyla beraber doğrudan kendisini araçtan atmış.
Kaza Sakarya'nın Akyazı ilçesi D yüz kırk Karayolu Samanpazarı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücülerin isimleri henüz öğrenilemeyen traktör ile elli dört A S sekiz yüz plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle traktör fındıklık alana uçtu. Meydana gelen kazada G K ile İ K yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Çok.
Kafaya ya. Kafaya abi.
Tamam, onun da aynı.
Abi şu an bir kaza var, onunla uğraşıyorum. Ben sana dönerim. Ya bir, bir yolda gidiyordum dokuzuna. İki araba kaza yapmış. Şey yapmıyor. Sonra dönerim.
Bana biraz müsaade eder misin abi?